Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yatarak para kazanmanın formülünü açıklayacağım. Aynen, bildiğiniz böyle yatarak yani. Ve bunu nasıl yapabileceğinizi size direkt gösterimli bir şekilde anlatacağım. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Ama bunu şöyle zannetmeyin arkadaşlar. Yani şimdi burada size hemen gösterdiğimde siz direkt para kazanmayacaksınız. Ancak gerçekten bu işin üzerine yoğunlaşırsanız bir ay içerisinde aylık olarak düzenli bir şekilde 1500-2000 lira kazanabilirsiniz bence. Yani ben size arkadaşlar adım atarak para kazanın, yok bilmem ne yaparak para kazanın tarzı da söyleyebilirdim. Ancak bunların %99'u dolandırıcı oluyor ve bunu zaten daha önce bir videosunu denemiştik. Nasıl fıs bir şey olduğunu size göstermiştim. Neyse, bizim yapacağımız işten size birazcık bahsedeyim.
Öncelikle Twitch'e gidiyoruz arkadaşlar. YouTube'da Elraenn'in, Jahrein'in vesaire yayın kesitlerini görmüşsünüzdür. Ancak Twitch'ten indirip hemen onları YouTube'a atmıyoruz. Aksi takdirde bu tarz videoları çok fazla insan YouTube'a yüklediği için YouTube'a para kazanma için başvurduğumuzda tekrarlanan içerikten dolayı para kazanmamız açılmaz. O yüzden biz de Twitch'ten orta halli izlenen bir yayıncı bulup YouTube kanalının da olmadığından tamamen emin olduktan sonra onun yayınlarını Twitch'ten indirip YouTube'a atacağız.
Evet, benim de bu yöntemi yapmaya başladığımı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha yeni yeni yavaş yavaş izlenmeler gelmiş. Yani öneriliyor da, gayet fena değil. Bunu yapan zaten benzer bir sürü kanal görebilirsiniz arkadaşlar. Örnekleri şu şekilde. Videolar sonrasında silinir mi, telif yer mi diye soranlar için söyleyeceğim. Kanalınız para kazanmaya açıldıktan sonra kolay kolay kapanmaz arkadaşlar. Ve şu anda hala da Elraenn'in kendi kanalı olmasına rağmen onun yayın kesitlerini paylaşan birçok kanal var. Ve herhangi bir sıkıntısı da yok. Gayet para kazanmaları da açık yani, bakabiliyoruz ona. Ama ben size 1500-2000 lira garanti demiştim ya. Ama daha fazlası için size altın bir tavsiye vereceğim arkadaşlar. Girin Twitch'e, Twitch'te yabancı yayın yapan insanları bulun. Almanca olur, İngilizce olur, neyse. Çok fazla izlenmeyen birisi olsun. Onun yayın kesitlerinden arkadaşlar ufak ufak kesitler alın. Başlığı da Almanca yapın, İngilizce yapın, neyse işte hangisinden alıyorsanız o şekilde yayınlayın arkadaşlar. Zaten izlenme garantiniz var. Almanya, Amerika bu tip ülkeler arkadaşlar Türkiye'ye kıyasla 15-20 kat daha fazla para kazandırıyor arkadaşlar. Bunu ben şahsen denemeyi düşünüyorum. Belki bu kanalı direkt o Almanca ve İngilizce yayın yapan başka insanların kanalına da çevirebilirim. Şimdilik böyle gideceğiz ama deneme yapıyoruz. İkinci olarak da arkadaşlar en azından birazcık CapCut vesaire böyle. Hani profesyonel uygulama bilmenize de gerek yok. Bu sokak röportajları var ya. Sokak röportajlarındaki arkadaşlar komik olan şeyleri kolajlayıp komik editler yapabilirseniz arkadaşlar onlar da çok izlenebilir. Sizin hiçbir şekilde kamera karşısına vesaire çıkmanıza gerek yok. Herhangi bir prodüksiyon yapmanıza da gerek yok. Zaten bugün baksanız arkadaşlar telefondan CapCut'ta bile bir sürü videoya, sese yapabileceğiniz bir sürü efekt var arkadaşlar. Bunlara da baktığınız zaman gayet yüksek izlenmeler alıyor. Ve zaten telifsizdir arkadaşlar o tarz videolar. Şöyle 5-6 dakikalık videolar vesaire yaparsanız bence gene bir asgari ücretin üstü kazanırsınız. Bunlar arkadaşlar zaten pasif gelirler. Bunun gibi birkaç tane iş bulursanız zaten bir şekilde köşeyi dönersiniz diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların daha fazlası için like atın. Kafanıza takılan bir soru olursa aşağıda Instagram'a bırakıyorum. Oradan bana sorabilirsiniz. Zaten 4-5 ay önce arkadaşlar e-ticaret yapmayı denediğimiz bir video çekmiştim. Ondan sonra DM kutum patlamıştı. Ama olsun, siz yine de kafanıza takılan soru olursa aşağıda Instagram'dan bana yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye amigos.